Ee, Selamun aleyküm Yılmaz abi. Abi Ramazan abiyle arazideyiz. Güzel bir yer tespit ettik. Ve burayı biz birazcık kazdık abi. Sinyal devam ediyor. Sen bana verdiğin son sistem çubuklar bunlar abi. Gerçekten mükemmel çalışıyor. Burayı dedektör de verdi. Sulfa radar var abi, çok güzel. Özel yapım benim cihaz. O da bangır bangır veriyor ama malzememiz yok şu an elimizde. Bir keserimiz var. <laughs> Keserle de indiremedik burayı.
Tek teke geldik.
Evet, tek teke geldik. Yerimiz de burası abi.
Çok
Abi bir dedektörü tutsana. Şu an dedektörü tutuyoruz. Duyuyorsun abi sesi.
derinde olduğu için biraz.
Derinde olduğu için birazcık ama direkt değerli veriyor. Şu an benim cihazı da tutacağım abi. Ramazan abi sen al videoyu. Sülfa radar abi bu. Güzel cihazı. Küçük malzemeleri görmez kesinlikle bu. Cihazımızı açalım abi. Ayarımızı yaptık. Evet, şu an ayarımızı da yaptık abi. Şu an hiçbir yerde vermez yani. Ancak bir metal olması lazım. Bir de değer veriyor burada. Değeri de çek de görürsün. Ramazan abi. Abi bak. Görüyor musun abi? on numara bir yer bulduk. Abi bak. Direkt değerli metal. Var mı bir şey abi? Gezelim tozalım.
Evet, burayı açınca
Hiçbir şey var mı? Yok. Buraya geldiğimiz zaman değer yükseliyor. Sulfa radar tek para için değildir. Derin kütledir. Görüyorsun değil mi abi? O yüz doksan full abi ya.
burada bir küp olduğundan şüpheleniyoruz.
Çubuklar on numara Yılmaz abi.
Arazi çok temiz, bakir bir yer. Hiç kurcalanmamış.